Tarih öncesini inceleyen bir tarihçinin aşağıdaki bilim dallarının hangisine yararlanması beklenemez? Şimdi tarih öncesi çağlar dediğimiz yazının olmadığı dönemlerdir. Yazının olmadığı dönemlerde arkeoloji, antropoloji, etnografya, coğrafyadan yararlanabiliriz. Çünkü arkeoloji kazı bilimi, antropoloji ırk ve kafatası bilimi, etnografya kültür bilimi, coğrafya yer bilimi. Ama paleografi yazı bilimidir. Yazının olmadığı dönemde bundan yararlanamayız. Bundan dolayı da cevabımız D şıkkıdır. Orta Asya'da kurulan Türk devletlerinin hangisinin diğerlerinin yerleşik yaşam yönünde etkilediği savunulabilir? Orta Asya'da yerleşik yaşama geçen ilk devletimiz Uygurlardır. Uygurlar özellikle Maniizm dinini kabul ettiklerinden dolayı yerleşik yaşama geçmişlerdir. Bundan dolayı Uygurlar diğer devletleri nedir? Yerleşik yaşam yönünden etkileyebilirler. Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınan, Türkçenin Arapça ve diğer dillerden daha zengin ve üstün bir dil olduğunu vurgulayarak Araplara ve diğer yabancılara Türkçeyi öğretmek amacıyla yazılan Türk İslam eseri Divan-ı Lügat-ı Türk'tür. İlk Türkçe sözlük olarak da bilinir. Bundan dolayı cevabımız A şıkkıdır. Avrupa'da liberalizmin yaygınlaşmasında aşağıdaki gelişmelerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Reform din alanındaki gelişmelerdir. Bir alakası yok. Rönesans sanat alanındaki gelişmelerdir. Bir alakası yoktur. Ee, özellikle bin sekiz yüz otuz ihtilalleri sonrasında liberalizm, yani ekonominin özel sektör tarafından yönetilmesidir. Özellikle bin sekiz yüz otuz işçi, işçi ihtilallerinden sonra Avrupa'da liberalizm, özel sektör anlayışı yaygın hale gelmiştir. Bunun için de cevabımız C şıkkıdır. Bu gelişmelere bakılarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine varılabilir? Karasioğullarını sulh yoluyla, Germiyanoğullarını çeyiz ve mirasla, Hamitoğulları satın alınarak, Karamanoğulları fethederek ele geçirilmiştir. Şimdi Anadolu'daki birliklerin bir çatı altına toplanması Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama politikası deriz. Bundan dolayı da cevabımız A şıkkıdır. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin egemenlik haklarının Avrupalı devletlerce aşağıdaki durumlardan hangisinde zedelendiği savunulamaz? Duyun Umumi İdaresi'nin kurulması bin sekiz yüz seksenli yıllarda. Bundan dolayı da nedir? Ee, Avrupalı devletler e, Osmanlı Devleti'nden alacaklarını tahsil etmek için kurdukları bir sistemdir. Bu da Osmanlı Devleti'nin ekonomik çıkarlarına terstir. Bu olacaktır. Rum isyanını bastırmaları, Yunan isyanı bastırması sırasında Özellikle de Navarin'de Osmanlı donanmasını yakmaları Osmanlı'nın egemenlik haklarına terstir. Mısır valisinin sorun yaşatması, özellikle Avrupalı devletlere sığınması dış sorun haline gelmesinde etkendir. Özellikle Avrupalı devletlerin baskısıyla ıslahat fermanını yayınladık. Bu da etkendir. Ancak ayanlarla Senedi İttifak'ın yapılmasının Avrupa ile bir alakası yoktur. Ayanlar Osmanlı Devleti'ndeki köy ağaları sayılır. Bunlarla Senedi İttifak'ın yayılması padişahın kendisi alanı, kendi alanıyla ilgilidir. Avrupa ile bir alakası yoktur. Bundan dolayı da cevabımız E şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı sırasında savaşın gidişatını değiştiren durumlar arasında gösterilemez? Yani savaşın uzamasına ve kısalmasına, kısalmasına etki eden faktörleri sormuş. A B D'nin savaşa girmesi ve Wilson ilkelerini yayınlaması özellikle savaşın bitmesini hızlandıran gelişmelerdir. Çanakkale Savaşı'nın e, Osmanlı tarafından kazanılması savaşın uzamasında etkendir. Ulusal cemiyetlerin birleştirilmesi bu Sivas Kongresi'ndedir. Burayla bir alakası yoktur. Özellikle Bolşevik ihtilalinin çıkmasıyla Rusya'nın savaştan çekilmesi savaşı bitiren diğer etkenlerden birisidir. Osmanlı İttifak bloğunda yer alması yine savaşı uzatan nedenlerdir. Ama ulusal cemiyetten birleştirilmesi e, Sivas Kongresi ile alakalı bir durumdur. Bununla bir alakası yoktur. Cevabımız C şıkkıdır. Misak-ı Milli'nin ilan edilmesi sonrasında İtilaf Devletleri İstanbul'u ve Mebuslar Meclisi'ni işgal ederek milletvekillerinin bazılarını tutuklayıp Malta'ya sürgüne göndermişlerdir. Hangisine ters düştüğü söylenebilir. Özellikle bu durum e, halk egemenliğine dayalı, kişi egemenliğine dayalı, ulusal egemenliğe ters düşmüştür. Çünkü meclisi kapatmaları demokrasiye önemli bir nedir? Yara vermiştir. Bunun için de cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde Türkiye ile Yunanistan'ı karşı karşıya getiren sorundur? Özellikle Mustafa Kemal zamanında Yunanistan'la en önemli sorunumuz nüfus mübadelesi sorunudur. Yani Rumlarla Türklerin değişilmesi sorunudur. Özellikle Atatürk zamanında fazla Rum'u Anadolu'da bırakmak istemeleri Mustafa Kemal ile Yunanistan arasındaki temel problemdir. Bunun için de cevabımız D şıkkıdır. Genç Türk Devleti Musul-Kerkük meselesinde İngiltere ile karşı karşıya gelmiş, taraflar Milletler Cemiyeti'ne başvurmuştur. Cemiyet bu konuda İngiltere'yi desteklemiş ve Türkiye aleyhine karar alınmasında rol oynamışlardır. bin dokuz yüz otuz ikide Milletler Cemiyeti Türkiye'yi üye olmaya davet ettiğinde Türkiye karar vermekte acele etmemiştir. Bu durum hangileriyle açıklanabilir? E, baktığımız zaman Musul meselesinde e, Milletler Cemiyeti nedir? E, İngiltere taraflı bir politika izlemiştir. E, yani nedir? Objektif bir politika izlememiştir. Bundan dolayı da cevabımız A şıkkıdır.
Yeryüzündeki biyomlardan dağılışı dikkate alındığında bu haritada işaretli alanlar ile bu alanlardaki biyom türlere ait bitkiler eşleyen aşağıdakilerden hangisi dışta kalır? Bakalım arkadaşlar, zeytin, zeytin Akdeniz ikliminde görülür. Çalı biyomu demek. O da nerede? Avustralya'nın batı, güney batısında yer alıyor. Zeytin gitti. Tayga ormanları diğer ismiyle iğne yapraklı ormanlar sert karasal iklimin altında gelişiyor. O da şurası arkadaşlar, bu da gitti. Yosun ve likenler tundra biyomunda. O da şurada arkadaşlar, hemen Grönland'ın güneyinde. Bu da gitti. Arkadaşım Orta Amerika'da burada nedir? Çöl bölgesi. Çöl bölgesi olduğu için de kaktüs gitti. Kaktüs çöl biyomunda yaygın olarak savan verilmemiştir. Bu yüzden doğru cevap nedir? D şık. Buna göre aşağıdaki şehirlerden hangisinin yer gelişmesine etkili olan fonksiyon yanlış verilmiştir? Dünyadaki şehirlerin gelişmesine etkili olan fonksiyonlar farklıdır. Johannesburg madencilik doğru. Dubai sanayi değil arkadaşlar, nedir? Turizmdir. Olacak. Hong Kong ticaret, Essen sanayi, Venedik turizm. Dubai arkadaşlar sanayi değil, nedir? Turizmdir. Bu yüzden doğru cevap B şık. Türkiye'de ekonomik açıdan yeterince gelişmemiş ancak kalkınma potansiyeli olan bölgelerin geliştirilmesi için bölgele, bölgesel kalkınma projeleri hazırlanmıştır. Haritada kapsam alanları gösteren bu projelerin amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ee, başlıca yaylacık olmak üzere turizm faaliyetlerini geliştirmek. Evet, DOKAP'ın projesi. Ee, proje alanında bulunan akarsuların kirliliğe karşı önlemek. Evet, Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Bölge dışına göçleri azaltmak. Evet, bütün kalkınma planlarının amacı zaten bu. Proje alandaki yeraltı kaynaklarına bağlı mevcut iş kollarını alternatif yeni iş alanları geliştirmek. Bu da Zonguldak Bartın Karabük projesi. Ee, ondan sonra mera alanları organik tarım yapılacak sahalara dönüştürmek. Hayır, bu hiçbir bölgesel kalkınma planının amacı değil. Bu yüzden doğru cevap nedir? E şık. Buna göre şehirlerin büyümesinde rol oynayan en önemli süreç aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şehirlerin gelişmesinde etkili olan en önemli unsur nedir diye sorduğunuz zaman ne diyoruz? Sanayi devrimi. Sanayi devriminin başlamasıyla büyük şehirler ortaya ne yaptı arkadaşlar? Çıkmıştır. Bu yüzden doğru cevap nedir? E şık.
Aşağıdaki haritada bazı turizm merkezleri numaraları gösterilmiştir. Bu merkezlerin hangileri aynı, aynı tür turizm faaliyetlerinin yapıldığı söylenebilir. Bakıyoruz arkadaşlar. Uludağ kış turizmi, Pamukkale doğa, Göreme doğa, Mevlana dini, e, Karadeniz yayla turizmi, İshak Paşa ise arkadaşlar nedir? Kültür turizmi. Hangisi? Pamukkale ve Göreme. Bu da doğa turizmi olarak adlandırılır. Bu yüzden doğru cevap nedir? A şık. Bu grafikteki bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangileri, hangisine kesinlikle ulaşılamaz? Aşağıdaki grafikte Türkiye'de iki bin sekiz ve iki bin on sekiz yıllarında elektrik üretiminde kullanılan doğal kaynakların oranları gösterilmiştir. Termik santraller, hidroelektrik santralleri, yenilenebilir kaynak santralleri. Ne yapmış arkadaşlar? Termik santrallerin oranı azalmış, hidroelektrikten elektrik üretiminin oranı artmış. Bakıyoruz, termik santral elektrik üretiminde yarıdan fazlasını karşılamaktadır. Doğru. Enerji üretiminde dışa bağımlı kaynakların oranı azalmıştır. Evet. Petrol, doğalgaz, kömür biz, biz çıkmıyor, dışarıdan alıyoruz. İki dönem arasında fosil yakıtların elektrik üretiminde payı azalmıştır. Evet, doğru. Birinde yüzde seksen iki iken yüzde altmış yediye düşmüş. Doğru. Enerji sektöründe dışa bağımlılık artmıştır. Hayır arkadaşlar. Niye? Çünkü burada hidroelektrik payı artmıştır. Hidroelektrik payı arttığı için de ne yapıyor arkadaşlar? Dışa bağımlılık azalıyor. Bu yüzden doğru cevap nedir? D şık. Aşağıdaki haritada bazı ülkeler ve bu ülkelerde önemli oranda üretilen ham madde eşleştirilmiştir. Bu eşleşme, eşleşme hangisi yanlıştır? İsveç orman ürünleri, evet, tayga ormanları bakımından çok zengin. Japonya balıkçılık, evet doğru. Sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaşmaları olduğu için doğru. Yeni Zelanda, Küçük Avustralya, Yeni Zelanda, Çin, Güney Afrika Cumhuriyeti koyun yetişini ön planda, doğru. A B D bitkisel üretim doğru. Mısır vesaire tarım ürünleri. İtalya ham petrol üretim alanı değil arkadaşlar, yanlış. Bu yüzden doğru cevap nedir? E şık. Buna göre aşağıda şeylerin hangisinin kümes hayvancılığının üretim alanı içerisinde en az paya sahip olduğu söylenebilir? Ekonomik faaliyetler içerisinde yer alan üretim, dağıtım ve tüketimi etki eden faktörlerin biri de pazara yakınlıktır. Şimdi arkadaşlar kümes hayvancılığı çabuk bozulabildiği için nüfusun fazla olduğu bölgelerde gelişmiştir. Yani büyük şehirlerde Bolu, Manisa, Düzce, Balıkesir gibi yaygınken Artvin'de arkadaşlar gelişmemiştir. Çünkü büyük şehirlere yakın değil. Bu yüzden doğru cevap nedir? B şık.
Buna göre aşağıdaki tarım ürünü ve bu ürünlerin kullanıldığı sanayi kolu eşleşme hangisi yanlışlık yapılmıştır? Bazı tarım ürünleri farklı sanayi kollarında ham madde olarak kullanılmaktadır. Buğday bisküvi doğru, pamuktan yağ elde ediliyor doğru. Haşhaştan sigara değil arkadaşlar, tütünden sigara elde ediliyor. Bu yanlış. Şeker pancarından hayvan yemi, evet, yan ürün olarak bu doğru. Turunçgilden içecek doğru. Bu yüzden cevap nedir? C şık. Aşağıdakilerden hangisi bu doğal olaylardan biri olan görseldeki volkanik patlamanın çevreye olumsuz etkileri arasında sayılmaz? Günümüzde ekolojik dengeyi bozan ve çevreyi kirleten en önemli etken doğal kaynakların insanlar tarafından bilinçsizce kullanımıdır. Bunun yanında da bu soruna neden olan doğal olaylar da bulunmaktadır. Bir volkanizma arkadaşlar. Atmosfere yayılan maddelerin güneş ışınlarını bloke etmesi, evet doğru. Lav akıntıları ormanlık alanları tahrip etmesi doğru. Atmosfere dağılan gazların sera etkisi yapması doğru. Lahar adı verilen çamur akıntıların meraları etkisi doğru. Toprak oluşumu ve toprakların mineral yapısının etkisi, bu olumlu bir şey arkadaşlar. Olumsuz değil. Bu yüzden cevap nedir? E şık. Buna göre panoda verilen yerlerde kaç tanesinde bahsedilen Türk soydaşlarımızın yoğun olarak yaşamaktadır? Dağlık Karabağ'da yaşıyor. Doğu Türkistan'da var. Türk nüfusu fazla. Kırım bölgesinde arkadaşlar nedir? Türk nüfusu fazla. Bu yüzden cevap nedir? bir, iki, üç tane. Yani cevap C şık.
Aşağıdaki şıkların hangisinde verilen bilgi felsefenin doğuşuna ilişkin doğru değildir diye sorulmuş. Kültür oluşumlarının hepsinde yeterli düzeyde bilinç, yani felsefenin en önemli özelliği olan üzerine düşünme örnekleri bulunmaktadır. Evet, her medeniyette vardır bu. Birçok medeniyette erdeme ve doğru yaşama dair öğütler vardır kesinlikle. Eski Çin, Hint, İran medeniyetlerindeki inanç, bilgelik felsefeye kaynaklık etmiştir. Kesinlikle etmiştir. Felsefe ekonomik anlamda gücü olmayan toplumlarda ortaya çıkmak için koşul bulamayan bir düşünce etkinliğidir. Hayır, böyle bir şey diyemeyiz. Felsefe her toplumda vardır. Cevabımız bu nedenle Denizli'dir. Düşünce ve akıl yürütmenin temel kavramlarından hangisi bir argümanı oluşturan iddiaların birini veya birkaçını, bir kısmını geçersiz kılmak anlamını taşır? Birini ya da birkaçını geçersiz kılmak yapılan işleme biz çürütme işlemi deriz. Cevabımız A seçeneği.
Elkindi, Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd gibi filozoflar tarafından oluşturulan İslam esaslarına bağlı mantık ve matematik temelli görüşleri içeren Aristoteles ve Platon etkisiyle oluşmuş İslam felsefesi içinde anılan akım hangisidir diye sorulmuş. Ee, Elkindi, Farabi, İbn Sina gibi kişilerin bahsettiğinden dolayı ve matematik ön plana çıktığı için bu meşaiye akımı olur. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Davranışları ölçme tekniklerinden olan test ve teknikler bilimin temel ilkelerinden hangisine aittir? Ölçme tekniklerinden olduğu için zaten test ya da anketler bir şeyi ölçmek için kullanılır. Cevabımız ölçülebilirlik yani Bursa'dır. Buna göre arkadaşlık, romantik ilişkiler, aile, dini grupların desteği. Baktığımızda Maslow'un hangi basamağına girer diye sormuş. Arkadaşlık, romantik ilişkiler, aile, dini gruplar. Bunların desteği onlara ait olma isteğimizden kaynaklanır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. Değerli arkadaşlar, altı çizili söz grupları Freud'un kişilik tiplerinden hangisine örnek oluşturur diye sormuş. Ee, baktığımızda ilk durum, altı çizili durum, kadının başını baltayı vurmak, öldürmek, saldırganlık dürtüsüne engel olamamış. Bu id duygusudur. Bastırılmış, bastırma durumu yoktur. Saldırganlık dürtüsünü hemen doyurmak vardır. Ee, ikinci altı çizili cümleye baktığımızda vicdani sorgulama süreci. Vicdan varsa süperego vardır. Çünkü vicdan ahlaki boyutu gelişmiş olan kişilik tipi süperegodur. Dolayısıyla birincisi id, diğeri ise süperego. Cevabımız bu nedenle Bursa seçeneğidir. Değerli arkadaşlar, buna göre toplumsal kurumlardaki değişim için hangisi söylenemez, söyleyemeyiz diye sormuş. on sekizinci yüzyıldaki sanayi devrimi ve etkisinden bahsetmiş. Dolayısıyla E şıkkına baktığımızda toplumsal kurumlar büyük değişimler göstermiş. Buraya kadar problem yok ama gelişimin tamamlanmıştır diyemeyiz. Gelişimin tamamlamak süreklilik gerektirir. Bu hala devam eden bir süreçtir. Dolayısıyla cevabımız Edirne, bunu söyleyemeyiz. Paragrafa göre Ecem'in içinde bulunduğu durum hangisiyle anlatılabilir demiş. Ecem öğretmen bir anne baba çocuğu olarak dünyaya gelir. Ankara'da iş hayatına girmiş. Çok sevdiği bir kişiyle evlenmiş. Gelin gittiği yerde arkadaşıyla telefonda konuşurken alışamadığını, boğulduğumu hissediyorum. Sanki sürekli içindeyim. E, su içindeyim, soluk alamıyorum. Giysilerim tepeden tırnağa süzülerek bakılıyor. Yani yaşadığı çevreden kopup yeni bir çevreye girmiş ve uyum sağlayamıyor. Kültür şoku yaşıyor diyebiliriz. Cevabımız Bursa.
Değerli arkadaşlar, hangi siyasal yönetim biçiminin tanımı verilmemiştir diye sorulmuş. Tek tek şıklardan gidiyoruz burada. Din adamları sınıfı tarafından dinsel kurallarla yönetilen toplumların yönetim biçimidir. Dinin egemen olduğu teokrasidir, yani E şıkkı birincisine aittir. Soylulardan oluşan bir zümrenin egemenliği varsa biz buna aristokrasi diyoruz. Dolayısıyla A seçeneğimiz. Varlıklı ve sayıca küçük bir toplumun siyasal iktidarı oligarşik sistem olur. Yani B seçeneğimiz. Halkı yönetme ve kurallar koyma yetkisinin tek bir kişinin elinde toplandı. Biz buna monarşi diyoruz. Cevap burada C seçeneği gidiyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli, sekülerite göremiyoruz. Bu tanıma göre hangisi bir önerme değildir? İstek, dilek, temenni, emir, soru cümleleri önerme olarak kabul edilmez. Dolayısıyla D seçeneğinde bir temenni ya da istek var. Keşke fizik dersi ilk saat olsaydı diye. Burada bir yargı yok. İstek ya da temenni olduğu için cevabımız Denizli. D seçeneği bir önerme değildir. Değerli arkadaşlar, hangisi bir analoji örneğidir diye sorulmuş. Analoji, akıl yürütme biçimlerinden özelden özele ya da benzerden benzere yapılan bir akıl yürütme biçimi olarak geçer. Burada A seçeneğine baktığımızda İspanya dünyanın en iyi zeytinlerini yetiştiren Akdeniz ülkelerinden birisidir. E, Türkiye'de Akdeniz ülkesi. O zaman Türkiye'de dünyada en iyi zeytinleri yetiştiren bir ülke olmalı. Dolayısıyla cevabımız Adana, benzerden ya da özelden özele yapılan akıl yürütme yani analojiye girer. Değerli arkadaşlar, hangisi bileşik önerme değildir demiş. A seçeneğinde sanat eseri sanatçının anlatacak bir derdi varsa S S A'yı almıştır. Koşul eklemi vardır. B seçeneğinde Ahmet Hamdi Tanpınar şiir kendisi için, roman hayat ve insan içindir. V eklemi vardır. C seçeneğinde şiir severler ya da duygusal insanlar güzel şiir okumayı ve yine V seçeneği vardır. E seçeneğinde sabah olmuşsa S S A vardır. Ama Denizli seçeneğinde hiçbir ek göremiyoruz. Ne ve ne veya ise ancak ve ancak ya da değil göremiyoruz. Dolayısıyla diğerleri bileşikken D seçeneği önerme eki almamış. Bu nedenle de basit bir önermedir.
Bu parçada hakkında bilgi verilen kurum aşağıdakilerden hangisidir? Vahiy merkezli olarak başlayan İslam, bilim ve düşünce tarihinde önemli dönemlerden birisi felsefenin İslam dünyasına girmesidir. Müslümanlar arasında bilimin gelişmesinde Emeviler döneminde başlayan tercüme faaliyetlerinin etkisi vardır. Felsefenin İslam dünyasına girmesi tercüme faaliyetlerinin bir sonucudur. Büyük tercüme çalışmaları yedi yüz elli yılından dokuz yüz yılına kadar sürmüştür. Bu dönemde Sanskritçe, Pehlevice, Yunanca, Süryanice'den eserler tercüme edilmiştir. Bu amaçla Emevi halifesi Memun Bağdat'ta kütüphane, akademi, tercüme bürosundan oluşan bir müessese kurdu. Zaten aradığımız ipucu şurası, kütüphane, akademi ve tercüme bürosundan oluşan bir müessese kurulması Beytül Hikme'den bahsedilmektedir. Cevabımız C'dir. Bu ayette numaralanmış yerlerde Yüce Allah'ın sırasıyla hangi tür sıfatlarından bahsedilmektedir? Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Muhalefetül lil havadis. O işitendir, görendir, semi ve basar. Burada muhalefetül lil havadis Allah'ın zati sıfatlarındandır. Semi ve basar subuti sıfatlarındandır. Bu sebeple cevap A'dır. Bu parçada sözü edilen bilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'in ve Hazreti Peygamber'in bilime teşvik eden mesajlarının rehberliğinde hem din bilimlerine hem de fen ve sosyal bilimlere yönelerek önemli çalışmalar yapmışlardır. Vahyin indirilmeye başlandığı andan itibaren Müslümanlar için en önemli konu Kur'an-ı Kerim anlama çabası olmuştur. Bu anlama çabası Müslüman dünyasında pek çok dini ilim dalının doğmasını sağlamıştır. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin açıklanması, yorumlanması ve Kur'an ayetleri arasındaki bağlantıların incelenerek daha iyi anlaşılmasını konu edinen bilim dalıdır. Açıklanması, yorumlanması ve bağlantıların incelenmesi tefsiri anlatır bize. Kur'an-ı Kerim'in açıklanması, yorumlanması, bağlantıların incelenmesi tefsir dalıdır. Bu sebeple cevabımız B'dir. Bu açıklamalardan hareketle hangisi aşağıdaki kavramlardan biri değildir? Hazreti Muhammed'i diğer insanlardan ayıran en temel özellik onun Yüce Allah'tan vahiy almasıdır. Hazreti Muhammed, Hazreti Adem'le başlayan peygamberlik zincirinin son halkasıdır. O, Allah'ın insanlara hak ve hakikati, hakikati bildirmek, onlara doğru yolu iletmek üzere gönderdiği son peygamberdir. Hazreti Muhammed'in peygamberliği evrenseldir, tüm zamanlara ve bütün insanlara yöneliktir. Bu husus peygamberimizi konu alan bir ayette şöyle belirtir. Biz seni bütün insanlara müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bilmezler. Bir peygamber olarak sorumlulukları bazı kavramlarla ifade edilmektedir. Teşri, temsil, tebyin ve tebliğ peygamberimizin sorumluluklarıdır. Fakat takrir bu sorumluluklardan olmadığı için bunu alamayız. Aşağıdaki hangisi Yahudilik dışındaki bir inancın kavramını ifade etmektedir? Yahudiliğin en temel özelliklerinden biri seçilmiş millet fikridir. Buna göre Yahudiler insanlardan farklı ve üstündürler. Tanrı kendi iradesini yeryüzünde temsil etmek üzere Yahudileri diğer milletlerin arasından seçmiş ve onları üstün kılmıştır. Tanrı Yahudilerin atalarını seçmiş ve onlarla bir ahit sözleşme yapmıştır. Yahudiliğin kitabı Tevrat kanun kitabı mahiyetinde olup kurallar keskin mahiyette hayatın her alanına yayılmıştır. Hangisi Yahudilik dışında bir kavram ifade eder? On emir, sinagog, Rosh Hashanah, Simhat Torah, bunların hepsi Yahudilikle ilgili kavramlar olmasına rağmen sakramentler Hristiyanlıkla ilgili bir kavramdır. Bu sebeple cevap C'dir.
Değerli arkadaşlar, metinden çıkarılacak en genel yargı aşağıdakilerden hangisidir? Uzun bir paragraf ama anahtar cümle şu. Çağımız diye başlayan çağımız filozofunun görevi, Einstein fiziğini göz önünde bulundurarak yeni bir bilgi kuramı veya ve yeni bir felsefe sistemi temellendirmek olmalıdır. Yani Einstein fiziğini göz ardı etmezsen senin kuramın boş kalabilir ya da içi boş kalabilir. Bu durumda cevabımız C seçeneği olacaktır. C seçeneğine baktığımızda bilimsel düşünce ve gelişmelere dikkate almayan, yani göz ardı eden, göz önünde bulundurmayan demek istiyor. Felsefe anlayışını yaşaması mümkün değil ya da olanaksızdır demiş. E, paragrafla uyumlu olan C seçeneği olacaktır. Cevabımız C diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, Schiller'in ne kadar pragmatist yani faydacısı varsa o kadar da pragmatizm vardır. Çünkü herkese göre fayda sağlayan şey değişecektir. Bunu kastediyor. Yunan sofistlerin hakikati göreceli kılan insan her şeyin ölçüsüdür sözüyle uyumlu ve ortak noktası olur. Dolayısıyla bu durum bilginin kişiden kişiye değişmesine ve bilgiden mutlaklığa yani kesinliğe ulaşmayı ortadan kaldırır. Cevabımız A seçeneği. Değerli arkadaşlar, paragrafa baktığımızda ve şekle baktığımızda uyarıcılar üç ayrı uyarıcı ama farklı farklı bir sürü tepki verilmiş. Dolayısıyla hangi uyarıcıya karşı hangi tepki verildiğini tam olarak da kestirmek mümkün değil. Bu durumda e, baktığımızda B seçeneğine farklı uyarıcılar aynı organizmada farklı tepkiler verecektir. Dolayısıyla e, B seçeneğiyle yukarıdaki şema uyumlu olur. Cevabımız Bursa. Değerli arkadaşlar, öğrencinin mecburiyet hissi aşağıdaki sosyal etkileşim biçimlerinden hangisiyle örneklendirilir diye sorulmuş. Bir okulun öğrencileri Görme Engelliler Derneği'nin çağrısına uyup belirli zamanlarda herhangi bir karşılık beklemeden görme engelli bireylere kitap okutur. Öğrencilerden biri dernek üyelerinden birinin bursu ile okumaktadır ve bu çağrıyı duyunca kendisinin bu işi yapma mecburiyeti hissetmiştir. Ee, burada cevabımız mübadeledir. Coğrafyadaki mübadeleyle karıştırmamak gerekir. Sosyolojik anlamda mübadele karşılıklı ve işbirliğine dayalı ama aynı zamanda çıkarın da olduğu biraz da gönüllülük esasına dayalı bir etkileşimdir. Dolayısıyla buraya en uygun cevap Denizli'dir. Sosyoloji açısından din kurumunu değerlendirdiğimizde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış olur diye sorulmuş.
Din kurumu dinsel inançların gereği olan normların doğru ve yanlış olduğunu inceler. Asla dinsel inançların gereği olan normların doğru veya yanlış olduğu yine onların görevlisi olan, yani e, din hizmetlerini yapan kişilerle ilgilidir. Ama B seçeneği din toplum ilişkisini inceler, din gruplarını inceler, dinin diğer toplumlarla ilişkisini inceler, dinin kökenini araştırır. Ama bir dini yargının doğru veya yanlış olduğunu içeriğiyle ilgilenmez. Cevabımız Adana. Değerli arkadaşlar, kıyastaki orta terim hangisidir diye sorulmuş. Orta terim bir ve ikide tekrarlanıp sonuçta yer almaz. Dolayısıyla burada birinci öncül ve ikinci öncülde tekrarlanıp sonuçta yer almayan çiçektir. Bu nedenle cevabımız Denizli'dir.